Heroooo, selam ve merhabalar. Bugün First Time Chocolatte far paletini inceleyeceğiz ve muadili olduğu Urban Decay Naked iki far paletiyle karşılaştıracağız. İki far paletiyle de makyajımı yaptım, tamamladım. Bakalım hangisi hangi gözümde tahmin edebilecek misiniz? Eğer edebilecekseniz videoyu daha da ilerletmeden aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda satışta değil ama bu Urban Decay markası eskiden Türkiye'de satılıyordu. Hem kendi sitesi vardı hem Sephora'larda satılıyordu. Ve muhtemelen biliyorsunuzdur ki bu Naked far paletleri Urban Decay'in gerçekten efsanevi paletlerdi. Hatta yani ilk çıkarılan far paleti, hani böyle çoklu far paleti, bugünkü anlamıyla far paleti diyebileceğimiz far paletlerinin ilkleri diyebiliriz. Bendeki Naked iki isimli olandı. Keşke hepsini alsaydım diyorum. En azından Naked biri de almak isterdim açıkçası. Gördüğünüz gibi ben bu far paletini dokuz on sene önce almıştım ve çok çok fazla kullandım. Çok da severek kullandım. Bu kadar uzun süre bir far paletini kullanmanın hiç iyi olmadığını biliyorum ama kıyıp elimden çıkaramıyorum. Şu anda almak mümkün değil zira. Yani sadece Türkiye'de satılmıyor değil, artık satışta değil. First Time'ın bu Chocolatte far paletini de birkaç ay önce aldım. Şöyle bir bakıldığı zaman hiç fena gözükmüyor açıkçası. Yani renk hikayesi gerçekten birbirlerine çok çok benziyorlar. Tabii ki yan yana da swatchlayacağım ama önce paketlemesinden bahsetmek istiyorum. Urban Decay'in paketlemesi işte gayet sert, böyle sağlam ve çok güzel kapanan. Bu plastik ama demir, e, metal görünümlü ama plastik bir paketleme. Çok da güzel açılıp kapanıyor. Burada kocaman da bir aynası var. First Time'ın ise böyle daha karton, şurasında ufak plastik var. Buradan renkleri görebiliyorsunuz. Yani mıknatısı çok sağlam değil. O açıdan bana pek güven vermiyor. Çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Hani çantaya falan attığınız zaman kendi kendilerine açılma ihtimali çok çok yüksek. İçerisindeki farlar gerçekten yani Naked, e, Urban Decay Naked iki far paletine doku olarak böyle ilk bakışta çok benziyorlar. Gramajından da birazcık bahsedeyim. Bunun içerisinde on iki çarpı iki gram, yani her bir far iki gramlar. Urban Decay Naked iki far paletinde her bir far bir nokta üç gram. Yani burada çok daha fazla ürün var. Ama bu her zaman bunu daha uzun süre kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Birazcık spoiler vermiş olacağım ama makyajı yaparken zaten ne kadar tozuttuğunu göreceksiniz. <laughs> Onun dışında fiyatlandırmaları ile ilgili açıkçası yani Urban Decay şu anda bizim ülkemizde olmadığı için fiyatı ile ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Fiyatını söyleyemem. <laughs> Bu First Time Chocolatte far paletini ben galiba yüz liraya falan almıştım. Tam da hatırlayamıyorum ama buraya fiyatını yazarım. Yani şu anki güncel fiyatını yazarım. Ben alalı çok oldu. Hatta bir alışveriş videomda galiba bahsetmiştim. Ama kesin orada da fiyatını <laughs> söylememişimdir. Sürekli unutuyorum.
Her neyse. Dış görünüşleriyle ilgili söyleyebileceğim çok fazla da bir şey yok. İkisinin de dış görünüşü bence ne çok iyi ne de çok kötü yani. Urban Decay'inki gerçekten çok çok sağlam. Bununkinin çok sağlam olduğunu düşünmüyorum. Bu far paleti zaten çok taşınabilir bir şey de değil. Hani sürekli makyaj masanızda ya da işte far paleti çekmecenizde nerede duruyorsa orada duruyorsa size de çok sorun çıkartmaz. Öyle hani durduk yere bir şey olacak değil farlara ama hani çok sağlam da değil. Çok kötü bulmadım. Ha bir de bu bebek pudrası gibi kokuyor. Bu hiçbir şey kokmuyor. Bu bebek pudrası gibi kokuyor. Yalnız koku hassasiyetiniz varsa rahatsız olabilirsiniz. Çünkü çok hafif hafif kokuyor değil yani. Baya baya kokuyor. Farı uygularken kokusu gelebiliyor. Swatchlara geçmeden önce hemen kısacık bir anekdottan daha bahsetmek istiyorum. Ben bu far paletini daha önce kullandım. Ve daha önce fırçayla uyguladım. Fırçayla uyguladığım zaman gerçekten çok çok kötü gözüktüler. Çünkü fırçaya transfer olması, yani fırçaya çok kötü transfer olan bir far yapısı var bunun. Özellikle ışıltılı farlardan bahsediyorum. Matlarla ilgili öyle bir problem yok. Ama ışıltılı farları fırçaya çok kötü transfer oluyor. Böyle parçaları bütün bütün geliyorlar ve onu uyguladığınız zaman da inanılmaz çok uygulamış oluyorsunuz. Böyle kalıp olarak gözünüzün üzerine koymuş gibi oluyorsunuz. O yüzden hiç güzel durmuyor. Ve bu yüzden de ben uygulama esnasında yapabildiğim kadar parmağımı kullanmaya çalışacağım. Ve kesinlikle size de öyle uygulama öneririm. Hatta bu far paletinin yanında iki tane böyle küçük e, far pomponlarından çıkıyor. <laughs> Yani mesela fırçayla uygulamak yerine bunlarla far süngeri mi bu? Bilmiyorum. Bunlarla uygulasanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Öyle söyleyeyim. Yani kısaca ki bu da zaten birazcık daha böyle parmağa fırçadan daha yakın bir şey. O yüzden bununla uygulamak çok daha iyi. Ama fırçayla uygulamada yani çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Şimdiden onu söylemiş olayım ve hemen swatchlara geçelim. Biraz kaydırma yaptım. Bu taraf Urban Decay. Bunlar da First Time'ın farları. Şöyle denk getirerek yan yana göstereyim. Gördüğünüz gibi ikisinin de swatchları gayet güzel gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor. Benim Urban Decay far paletinin sondaki siyah farım kırıldı. O yüzden siyahı swatchlamadım. Bu First Time'ın ışıltılı farlarının böyle bütün bütün böyle parça parça, yani parça parça ama büyük parçalar halinde geliyor olması, kalkıyor olması sorununu ben swatchlarken de yaşadım. Yani açıkçası bu nasıl bir problem olabilir? Bir kere farları uygularken sizi uğraştırıyor. Bunun yanında farlarınız çok daha çabuk bitecektir. Sonuçta kocaman kocaman parçalar halinde geliyor. Ama iki gram yani tanesi. O yüzden ne bileyim, <laughs> bitse de olur gibi geldi. Swatchlar bence gayet güzel görünüyorlar. Ben her ikisini de böyle yan yana swatchlamamıştım. O zaman hemen makyaja geçelim. Şöyle bir şey yaptım. Hem yüz makyajımı yaptım, hem kaşlarımı biraz düzelttim, hem de göz içlerime siyah kalem çektim. Çünkü ben zaten genellikle böyle daha soğuk alt tonlu, işte gri tonlarında smoky makyaj falan yapacağım zaman her zaman önce göz içlerime göz kalemi çekmekle başlıyorum.
Şimdi ilk adım olarak buradaki aslında geçiş rengi olabilecek tek renk bu. O yüzden buradaki griyi alıyorum ve katlanma bölgeme uyguluyorum. Sağ gözüme Urban Decay'i, sol gözüme de First Time'ın farlarını uygulayacağım. Ne kadar güzel karıştığını, ne kadar iyi pigment verdiğini umarım görebiliyorsunuzdur. Gerçekten yani senelerdir bu palet benimle ve performansında hiçbir değişiklik olmadı. Şimdi gene aynı pis fırçayla bu sefer de First Time'ın buradaki geçiş rengini alıyorum. Şöyle ne kadar tozuttuğunu da göstermek istiyorum. Bilmiyorum görünecek mi ama acayip tozutuyor. Yani Urban Decay de çok tozutuyor. Urban Decay zaten genel olarak çok tozutan bir marka idi. Valla bununki de gayet güzel. Gayet güzel. Bu da çok çok güzel karıştı. Çok güzel pigment verdi. Kesinlikle tekrar daldırmama bile gerek yok. İkisi arasında ben açıkçası renk ton olarak hiçbir fark göremiyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Çok çok güzelmiş. Şu anda ne kadar net seçebiliyorsunuz bilmiyorum ama tamamen aynı gözüküyorlar. Tamamen aynı gözüküyorlar. Şimdi yalnız şöyle bir şey var ki ben bu First Time'ın far paletini daha önceden de kullandığım için biliyorum ki ışıltılı farları üst üste uygulandığı zaman hiç iyi performans göstermiyorlar. Gerçekten bu ışıltılı farları mümkün olduğunca birbirinin üstüne getirmemek gerekiyor. Ben de o yüzden elimden geldiğince yan yana uygulamaya çalışacağım. Ve maalesef ki çok fazla renk kullanmak istemiyorum. Çünkü çok fazla renk kullandığım zaman biliyorum ki çok daha kötü gözükecek makyaj. Urban Decay'in Pistol isimli buradaki koyu gri rengini alıp dış köşelerime uyguluyorum. First Time'ın da gene karşılık gelen rengini alıp gözlerimin kenarlarına uyguluyorum. Açıkçası hala çok büyük bir fark göremiyorum ama söylediğim gibi gene First Time'ın farları inanılmaz tozutuyor. Kesinlikle önce yüz makyajınızı yapabileceğiniz bir far paleti değil bu. Önce göz makyajı, başka çaresi yok. Göz kapaklarımın orta kısmını şuradaki Suspect isimli rengi uygulayacağım. Bunu da parmağımla uygulamak istiyorum. Çünkü biliyorum ki zaten First Time'ın ki başka türlü güzel gözükmeyecek. Gene buradaki Suspect'e denk gelen şu rengi alacağım. Bunu da parmağımla uyguluyorum. Bunlar birazcık daha yumuşak. Aa.
First Time'ın bu rengi daha güzel <laughs> desem. Niye şaşırıyorsam olabilir. Ama dediğim gibi birazcık Urban Decay paletimin eski olmasından da kaynaklanıyor bu. Ama yani ondan bağımsız olarak First Time bence gayet güzel performans gösterdi şimdiye kadar. Ama çok tozutuyor. İnanılmaz tozutuyor. Şimdi uygulayacağım renk benim bu far paletinde en sevdiğim renk. Bunun ismi Verve'dü galiba. Silinmiş ama bunu alıyorum gözümün iç kısmına ve aynı şekilde iç köşelerine, her tarafına uygulayacağım. Böyle çok güzel bir gümüş rengi, çok güzel bir aydınlık veriyor ve hiç de hiç böyle abartılı bir havası da yok. Tam böyle günlük makyajda kullanmalık. Hani günlük makyaj ama böyle güzel bir aydınlık istiyorsanız çok çok beğenirsiniz. Açıkçası benim far paletim biraz eski olduğu için gerçekten bunun yenisi olsaydı çok daha iyi performans gösterirdi diye düşünüyorum. Hatta göz altlarıma da birazcık hafif böyle içeriye doğru giriyorum göz altımda da. Şimdi de First Time'ın gene aynı rengini alıyorum. Şuradaki açık gri gümüşümsü renk. Bu sanki birazcık daha panda en azından First Time'ınki. Bu renk panda biraz daha pembemsi gözüküyor. Ama gözdeki görünüşü öyle değil. Şöyle bir baktığım zaman hiç birbirlerinden farklı görünmüyorlar. First Time beni birazcık daha çok hafif daha uğraştırıyor. Yani oradan seçebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle çok fazla farın kendisinin parçaları bütün bütün geliyor. Belki birazcık görebilirsiniz. Onu da dolayısıyla yaymak gerekiyor. Yani açıkçası ben tabii kestiğim için fark edilmeyecek ama First Time uygularken çok daha fazla uğraşıyorum. Bence fiyat farkı düşünüldüğü zaman bu hiç sorun değil bu arada. Yani bir farkı olması gerekiyor. O kadar fiyat farkı var. Göz altlarımı da göz üstüme uyguladığım aynı adımlarla tamamlamak istiyorum. Buradaki Suspect rengini ve ona karşılık gelen First Time'daki rengi ortaya uygulayacağım ve sonra gene buradaki koyu griyi kenarlara uygulayacağım. Hemen hızlıca onları bitireyim ve geleyim. Göz altlarıma göz üstüme sürdüğüm aynı adımları izledim. Hatta geçiş rengini de gene alta bütün renkleri karıştırmak için kullandım. Yalnız şöyle bir şey var ki ben buradaki siyah rengi de denemek istiyorum. Yalnız benim Urban Decay far paletimdeki siyah renk vakti zamanında kırılmıştı. Ben onu bir kavanoza koymuş ve bütün hepsini kullanmıştım kurtarabildiğimi. O yüzden de karşılaştırmak amacıyla Urban Decay'in bir başka far paleti var bende, Born to Run isimli. Aslında buradaki siyah renk sanki birazcık sedefli ama Urban Decay diye düşünerek buradaki siyah rengi alacağım. Şöyle bir eyeliner fırçasıyla bu siyah renkleri kirpik diplerimden geçeceğim. Aynı şekilde kaş fırçası da kullanabilirsiniz. Ben kaş fırçasını böyle farı eyeliner gibi sürmek için çok kullanıyorum. Bence çok güzel, hem keskin, böyle gayet güzel görünen bir görüntü bırakıyor.
Vay. Vay vay vay. Beni şaşırttı. Her ne kadar birazcık uğraştırıp çok fazla tozutsa da hiç fena değil. Şöyle altına da çok hafif siyah geçmek istiyorum. Böyle daha hani bütün gibi gözüksünler. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben buradaki Jet isimli rengi aldım diğer paletteki. Ama bu far paletindeki bu siyah gerçekten çok daha açık bir siyah renk. O yüzden çok böyle açıkçası güzel bir karşılaştırma olmayacak. O yüzden ben gene buradaki siyah rengi kullanarak bitirmek istiyorum makyajımı. Zaten önemli olan First Time'ın performansını görmek. O yüzden bence çok bir sakıncası yok. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir rengi daha denemiş olalım. Kaş altlarımı da şuradaki baştaki, bu arada siyahtaki tozutmayı da göstermek istiyorum. Acayip tozutuyorlar. Neyse, kaş altlarıma şuradaki üçüncü rengi geçeceğim. Hem onun performansını da görmüş oluruz. Ne kadar fazla far o kadar iyi. Bu böyle birazcık daha pembemsi, çok daha açık renkli. Şimdi işte ne demek istediğimi tam olarak size gösterebileceğimi düşünüyorum. Fırçayı aldım. Bilmiyorum oradan gözükecek mi? Yani acayip böyle kocaman kocaman parçalar yapışıyor fırçaya. Şimdi evet, uyguladığım zaman da direkt olarak dökülüyorlar. Yani işte fırçayla ben, görüyor musunuz nasıl uygulandığını? Gerçekten asla fırçayla uygulamaya yani çok uğraş, çok daha fazla uğraşmış oluyorsunuz. Eğer uh, fırçayla uygulamak isterseniz tabii ki yapacağınız şey belli. Üzerinden dağıtacağız. Ama dağıtması çok çok kolay. Çünkü zaten çok büyük parçalar halinde gözünüzün üzerine geldiği için. Şimdi böyle dağıttığım zaman da tabii ki o parlaklığından, o panda gözüken e, yansımalı renkten de açıkçası pek bir eser kalmadı. Bunun da gene tozunu göstereyim. Urban Decay'in de buradaki Booty Call rengini alıyorum ve aynı şekilde, yani şimdi bunun fırçaya gelişiyle onunki arasında dağlar kadar fark var. İkisi de tozutuyor ama bunda kesinlikle öyle böyle bütün bütün gelme vesaire gibi bir problem yok. Ve gördüğünüz gibi sürümü de gayet kolay ve çok da, yani sürdüğüm anda karıştırma bölgeme kullandığım renkle kendiliğinden blend edilmiş gibi durdu. Yani işte tam olarak bundan bahsediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ikisi arasındaki, iki far paleti arasındaki en büyük fark bu. Çünkü bu far paleti de tozutuyor ve tozutmayı yani bir şekilde işte makyajınızı, yüz makyajınızı sonra yaparsınız, bir şekilde halledersiniz. Tozutmak çok bence çok büyük bir problem değil.
Ama neyse yani sonuçta bir şekilde yaptım. Şu anda gözlerimin altı falan muhtemelen oradan da görünüyordur. Siyah siyah fena <laughs> yani. Birazcık temizleyeyim. Hemen makyajımı, maskaramı vesaire tamamlayayım ve geri geleyim. Şöyle bir baktım, dedim ki bu makyajın ruju kırmızı. O yüzden de Kiko'nun Asian Touch serisinden kırmızı bir ruj sürdüm dudaklarıma. Satışta değil ama kırmızı ruj yani <laughs> her yerde bulunuyor. Bir de Beaulis'in Curl It maskarasını kullandım. Bence gayet güzel oldu. Şöyle bir özet geçmek istiyorum. Açık konuşmak gerekirse şöyle bir baktığım zaman iki görüntü arasında çok çok büyük bir fark yok. Ama birazcık daha yakınlaştığım zaman bazı küçük ayrıntıları fark edebiliyorum. Mesela göz içime kullandığım renk, First Time'ın paletinden aldığım bu açık renk gerçekten böyle çok fazla dokulu görünüyor. Çok hmm, kalın bir yapısı var. Kalın bir yapısı olduğu için de o gözdeki ufak işte e, deformeleri, kırışıklıkları, yani aslında gözün kendi dokusunda olan girintileri, çıkıntıları çok fazla belli ediyor. Yani çok güzel durmuyor açıkçası. Yani bilmiyorum, oradan seçemediğinizi düşünüyorum. Birazcık böyle hafif hafif aralardan alttan kendi tenimi görmeye başladım. Tahminimce o bölgenin birazcık daha nemli olmasından kaynaklı olarak far çok çabuk bir şekilde kendini saldı. Yani ben bu işte ruju ve maskarayı sürmek için olsun olsun bir iki dakika harcamışımdır. Yani o kadar kısa sürede. Onun dışında gerçekten mat farı, katlanma bölgeme uyguladığım mat farı çok çok beğendim. Bence çok iyi bir performansı var. Yani daha fazla mat olsaydı belki bu çok daha başarılı bir far paleti olabilirdi. Yani göz üzerine uyguladığım ışıltılı farlarla ilgili herhangi bir problemim yok. Ama kesinlikle söylüyorum ki bu far paletindeki ışıltıları fırçayla uyguladığınız zaman güzel bir görüntü elde edemezsiniz. Çok kötü görünecektir. Hakikaten öyle. Yani çok fazla uğraştıran bir far. Ben editlediğim için siz oradan çok fazla fark edemeyeceksiniz muhtemelen ama gerçekten uygulama esnasında bu gözüme oranla buna çok daha fazla vakit harcadım. Öyle düşünüldüğü zaman da hani başına geçip böyle uzun uzun makyaj yapmayı seviyorsanız o zaman kullanabileceğiniz bir far paleti. Yani açıkçası <laughs> hatta böyle bebek pudrası kokuyor. Yani oturursunuz başına kırk beş dakika boyunca bebek pudrası koklaya koklaya <laughs> makyajınızı yaparsınız yani. Ama çok kötü bir far paleti değil. Yani indirime girdiği zaman fiyatının yani hak ettiğini bile söyleyebilirim. Gerçekten eğer ki bu Urban Decay Naked iki far paletinin renk hikayesini çok seviyorsanız bence bu gayet güzel bir alternatif. Hani çok büyük hayal kırıklıkları yok içerisinde ama bir sürü problemi de var. Şimdi yani mesela şuradaki farı, buradaki göçüğü görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle sadece bir kez kullandım. Hadi olsun bir de önceden bir kez daha kullanmış olayım. İnanılmaz bir göçük var içerisinde. Yani çünkü parçalar fırçayla aldığınız zaman bu farın parçaları böyle kocaman kocaman çıkıveriyor.
Çok yumuşak preslenmiş değiller aslında ama sert preslenmiş de değiller ve kendilerini çok çabuk salıveriyorlar. Yani bu far paletini hele ki benim gibi böyle birazcık eli ağır biriyseniz çok kısa sürede bitirebilirsiniz. Yani böyle ufak problemleri olması dışında gerçekten bu renk hikayesini beğeniyorsanız eğer ben çok kötü bir alternatif olduğunu düşünmüyorum. Gayet de alınabilir bir far paleti. Ama tabii ki Urban Decay'in farlarıyla çok da öyle boy ölçüşebilecek düzeyde değil. Ha, Urban Decay'in farları mükemmel mi? Hayır, onlar da değiller. Onlar da çok tozutuyorlar ama pigmentasyon, gözdeki duruş vesaire açısından hiçbir problemleri yok. Hele ki yani ben bu far paletini ilk aldığım zaman bu ikisini karşılaştırmış olsaydım eğer, yani öyle bir imkanım olsaydı eğer, yani herhalde bunu çok daha az beğenirdim. Yani şu anda belki de o yüzden birazcık daha First Time'ın far paleti bana eh gibi geliyor. Yani çok çok başarılı bir far paleti değil açıkçası. Yani işte hani bilmiyorum ki başka markalarda bu far paletinin muadilini çıkarttı. Onu biliyorum. Onları deneyimlemedim. Ama hani belki onlarla karşılaştırıyor olsam bu birazcık daha iyi olabilir. Ya da daha kötü de olabilir. Bilemeyiz. Yani çok kötü bir far paleti değil. Hakikaten yani asla almayın diyemem. Ama çok alınacak palette değil gibi geldi bana. Ama pigmentasyon vesaire çok böyle sorunlu değiller. Sadece çok fazla uğraştırıyor. Yani bunu eğer ben çok fazla uğraşma konusunda herhangi bir problem yaşamıyorum, tamam uğraşırım diyorsanız kesinlikle beğenirsiniz. Ve bitirdim. <laughs> Neyse, bu far paletini de incelemiş oldum. Gerçekten çok uzun süredir incelemek istiyordum. Çok da merak ediyordum. Yani çünkü bu far paletini alıp böyle makyaj yapmakla bu ikisini karşılaştırarak makyaj yapmak tam olarak aynı şey değil. O yüzden de çok daha iyi oldu. Ama şu anda çok ciddi olarak söyleyebilirim. Yani makyajım iki e, gözümde de gayet aynı gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor. O açıdan beğendim. Ama işte böyle ufak tefek problemleri de var. Ve bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.